Saksının altında çiçekler sabah erken sulayın.
Görmüyor musun beni? Baksana bana. İçimdeki seni söküp atmaya çalışıyorum. Ne yapıyorsun sen?
Yeter sus. Biz senin yüzünden ayrıldık.
İşimi Sıdık'ın cümlelerine karıştırma.
Ben annemi kaybettim. Annemle birlikte toprağın altına girdim. Öldüm ben. Bittim ben.
Sana yemin olsun mezarına ismini yazdırmayacağım. Mezar taşına ismini yazdırmayacağım.
Bakma benim böyle ağladığıma. Ben güçlü olacağım.
Bir iş var ya, bu çocuk katil değil.
Babamın adını cümle içinde bir daha asla kullanma.
Ya benim yolumdan gidersin ya da hapse gidersin. Seçimini yap.
İstanbul'a kadar bu araba durmaz. Son durak İstanbul.
Tuna, şu dakika arkana dön, git gücenme.
Senin ne işin var benim ailemin içinde? Benim çocuklarım var.
Senin ne işin var burada?
Güle güle Akgün Gökalp Taşkın.
Halil Sadi Bey'i ara, müjdeyi ver.
Son Yaz yeni sezonuyla Cuma akşamı Fox'ta.